Gedelli'de Ramazan'ın gidişinin ardından aylar geçmiştir. Amcaoğulları T B R için çalışmaya devam eder. Süleyman'ın beklenmedik bir iyiliği herkesi şaşırtır. Bu iyilik neleri değiştirecektir? Kasabaya intikam ateşiyle gelen Süleyman'ın çocukları amcaoğullarını büyük bir tehlikenin içine sürükler. Süleyman'ın çocuklarının planı nedir? Kasabaya Taner'in teyze oğlu Kadir gelir. Selamiler Kadir'i başkası zannedince işler karışır. Yanlış anlamalar nelere sebep olacaktır? Veysel ve Cemile arasında gerilim gittikçe büyür. Kenan bu kırgınlığa son vermek için harekete geçer.